Değerli izleyenlerim, bugünkü programımızda iyilikler Allah'tan, kötülükler nefisten. Bu ne demektir? Bunu açıklamaya çalışacağız. Kur'an-ı Kerim bu manayı şöyle ifade ediyor. مَا أَصَابَكَ مِنْ حَسَنَةٍ فَمِنَ اللّٰهِ وَمَا أَصَابَكَ مِنْ سَيِّئَةٍ فَمِنْ نَفْسِكَ. Sana gelen her bir iyilik Allah'tandır, kötülük ise kendi nefsindendir. Bunu biz kısaca şöyle ifade edebiliriz. İyilikler Allah'tan, kötülükler nefisten. İnsan bunu anlamakta bazen zorlanıyor. Diyor ki, e, iyilikler neden Allah'tan olsun, kötülükler neden nefisten olsun? Hepsini biz kendimiz yapıyoruz. Hepsi bizden olması gerekmez mi? Biraz düşündüğümüz zaman böyle bir yaklaşımın doğru olmadığını görürüz. Çünkü e, bizi yaratan Allah'tır. Bizi muvaffak eden de Allah'tır. E, bazı örneklerle bunu açıklamaya çalışayım. Mesela diyelim karganın sesi, bir de bülbülün sesi. E, karganın sesi malum, e, bülbülün sesi de insanları mest edecek kadar e, gayet güzel bir ses, gayet güzel terennümde bulunuyor. Burada e, bülbülün bu özelliği kendinden zati bir meziyet değildir. Peki nedir? Allah ona o şekilde vermiştir. Dolayısıyla bülbülün bu güzel sesten dolayı kargaya üstten bakmaya, kendini böyle e, yükseklerde görmeye hakkı yoktur. Peki onun hakkı nedir? Hakkı şükretmek, güzel bir şekilde terennümde bulunmaktır. Ve o da zaten bunu yapıyor. O güzel sesiyle e, devamlı şükrediyor tabiri caizse. Bunu insanlara uyguladığımızda diyelim bir insan e, yakışıklı, güzel. Bir başkası onun kadar güzel olmayabilir. Bu noktada güzel olanın e, durumu böyle gururlanmak olmamalı. Yani var mı benim gibi güzel demek olmamalı. Allah beni güzel yaratmış deyip haline şükretmeli. Ve ahlakını da güzel yapmaya çalışmalı. Yani sadece bedenin yakışıklı olması yeterli değildir. Asıl güzellik ruhun güzelliğidir ve ruhun güzelliği bize bırakılmıştır. İşte sureti çirkin olan nice insan iç aleminde e, kamil insanlardır. Ve görünüşte yakışıklı görülen nice insan iç aleminde çok çirkin bir görünüm arz etmektedirler. Yani sureti güzel ama sireti, yani tabiatı kötüdür, çirkindir. İşte e, bu tarzda baktığımızda bütün iyiliklerin Allah'tan olduğunu itiraf etmemiz gerekir. Birinin diyelim sesi gayet güzel. E, bundan dolayı gururlanma hakkı yok. Cenab-ı Hak ona güzel ses vermişse haline şükredecek ve bunu Kur'an okuyarak, efendim <clears throat> ilahilerle, güzel şeylerle değerlendirmeye çalışacak. Yoksa verilen bu güzel sesi kötü şeylerde, gayrimeşru şeylerde kullansa kendine yazık edecektir.
Bu anlamda diyelim bir başkası alim, e, ilim sahibi olmasından dolayı gururlanma hakkı yoktur. Yani var mı benim gibi alim diye hava atma hakkı yoktur. Belki şunu düşünmesi lazım. Allah bana ilim öğrenebilecek bir kapasite vermiş. Ona göre imkanlar da nasip etmiş. Elhamdülillah ilim sahibi oldum. Böyle demesi ve haline şükretmesi gerekir. Ama aynı zeka kapasitesini kötü yönde de kullanabilir ve ilim sahibi olsa bile ilmini kötü şeylere alet edebilir. Bundan da kaçınması gerekiyor. Şöyle bir örnekle meseleyi belki biraz daha e, iyi anlayabiliriz. Diyelim bir heykel var. E, şuurlu farz ediyoruz bu heykeli. Bu heykelin arkasından böyle borular geçiriliyor. Ön tarafından da çıkıyor. dört beş tane diyelim böyle boru e, olsun. Ve şuurlu farz ettiğimiz bu heykel önden kendine bakıyor. Aman ya Rabbi diyor. Neler neler benden sudur ediyor. İşte benden su çıkıyor, benden süt çıkıyor, benden e, ayran çıkıyor, limonata çıkıyor. Bütün bunlar benden diye gururlanabilir. Ama başını çevirip şöyle arkaya baksa borularla bunların başka yerden geldiğini görecektir. Ve o zaman gururdan kurtulacaktır. İşte biz o heykel misaliyiz tabiri caizse. Her birimizin bir takım güzel meziyetleri, e, gururlanabileceği durumlar olabilir. Ama bunlar bizden değildir. Kendi malımız değildir. Allahu Teala'nın bize özel bir ikramıdır, ihsanıdır. Bunları iyi yönde kullanmakla biz de bir şeref kazanırız. Ee, ama gururlandığımız zaman, yani var mı bizim gibisi dercesine adeta gururlandığımız zaman manen ve maddeten sukut ederiz ve düşeriz. Beyazıt-ı Bistami bir defasında talebeleriyle giderken bir köpek görüyorlar. Ee, Beyazıt-ı Bistami köpeğe bakıyor, köpek de Beyazıt-ı Bistami'ye bakıyor. Bu bakışmaların neticesinde Beyazıt-ı Bistami ağlamaya başlıyor. Talebeler diyorlar ki efendim ne oldu? Beyazıt-ı Bistami diyor ki köpeğin sözleri beni ağlattı. Diyorlar efendimiz bir şey işitmedik. O da diyor ki ben işittim. Köpek bana bakışıyla diyordu ki ey Beyazıt, insan olarak kendini büyük görme. Köpek olarak da beni küçük görme. Çünkü seni de Allah yarattı, beni de. İşte değerli izleyenlerim, bir insanın köpeğe üstten bakmaya hakkı yoktur. Çünkü köpeğin de yaratıcısı, insanın da yaratıcısı Allah'tır. Peki insana yaraşan nedir? İnsana yaraşan elhamdülillah Allah beni insan yaratmış deyip şükretmek, insan olmanın e, vermiş olduğu sorumluluğu yerine getirmek. İnsan bu şekilde hareket edecek olursa e, aşırı hareketlerden kurtulur, gururdan kurtulur, kibirden kurtulur ve bütün iyiliklerin, bütün mehasinin Allah'tan bir mevhibe olduğunu, bir lütuf olduğunu anlar. Ve kötülüklerin ise kendinden olduğunu bilir. Peki bu nasıl olur? Buna da kısaca örnek vereyim.
Mesela Allahu Teala bize görecek bir göz vermiş. Görmemiz için ışığı vermiş ve görülecek eşyayı yaratmış. Gördüğümüz zaman e, gururlanma hakkımız yoktur. Ben görüyorum, bu neticeyi ben yarattım deme hakkımız yoktur. Çünkü e, görülecek şeyleri yaratan biz değiliz. Gören gözü veren biz değiliz ve ışığı yaratan yine biz değiliz. Ama görmemiz için her şey hazır iken görmemek bizdendir. Gözümüzü kaparız ve o anda hiçbir şeyi görmeyiz. İşte e, görmek bizden değil ama görmemek bizden. Dolayısıyla insan menfi fiillerinde tümüyle fail durumdadır. Mesela sabah namazına kalkmak. Sabah namazına kalkma durumunda bir insan Allah'ın verdiği ruh, Allah'ın verdiği irade, bu gibi şeyleri kullanmak suretiyle kalkmıştır. Ama kalkmadığında kalkabileceği halde kalkmamıştır ve dolayısıyla gözünü yummak tarzında öyle bir hareketi tercih etmiştir. Namaza kalkmak bir fiildir. Bu Allah'ın yardımıyladır. Ama kalkmamak bir fiili terktir. Ve böyle bir durumda insan tümüyle mesuldür, tümüyle sorumludur. Bu anlattığımız mesele son derece önemli bir konudur. Eğer bir insan hayatında bunu iyi uygulayabilirse gururdan kurtulur, kibirden kurtulur, başkalarına üstten bakmaktan kurtulur. Bu gibi kötü ahlaktan kendini kurtarmış olur. Öte yandan daha mütevazi olur, daha böyle haline şükreder bir hali olur ve daima Cenab-ı Hakk'ın kendisi üzerinde olan nimetlerinin farkında olur. Bu da onu Allah katında daima ilerletir. Çünkü insan gafletle kendisine verilen nimetleri unutabiliyor. Ama gafletten sıyrıldığında bakıyor ki o insan daima pek çok nimetlere mazhar. Ayet-i kerime bunu şöyle ifade ediyor. Ve in ta'uddu ni'metallah la tuhsuha. Eğer Allah'ın nimetlerini saymaya kalsanız bunları saymakla bitiremezsiniz. Dolayısıyla bu şekilde çok ince ölçüler var. Gerçekten de sırat-ı müstakim üzere gidebilmek, dosdoğru bir yol üzere gidebilmek kolay değil. Cenab-ı Hak hepimizi dosdoğru yolda giden bahtiyar kullarından eylesin. Bir başka programda görüşmek üzere. Hepinize hayırlı günler diliyorum.